H M Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce e, kapakta görmüşsünüzdür zaten konunun ne olduğunu. Acayip bir taktik bulduk. E, bu taktiği bilenler vardır belki aranızda ama bilmeyenlerin çok işine yarayacak. Maç kazandırıyor arkadaşlar. yüzde yüz, yüzde doksan maç kazandırıyor bu taktik. Acayip bir taktik. Bu taktiğe geçmeden önce arkadaşlar lütfen videolarımızı beğenmeyi, e, kanalımıza abone olmayı, ayrıca videolara hype yapmayı unutmayın lütfen. E, kanal gelirimiz açıldı bu arada. Gelirlerimiz şu an için çok alt seviyede. Bu gelirlerle de ileride e, P E S alıp aylık P E S çekilişleri yapmayı planlıyoruz. E, bu gelirleri biz öncelikle size harcamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çekilişle her ay e, daha fazla kazanırsak her ay iki tane, üç tane gibi e, biz bunları sizlere vermeyi düşünüyoruz. Şimdi gelelim mi Müco?
Gelelim. Uzun süre olmuştu böyle taktik videosu çekmeyeli.
Aynen.
En son bir Türkiye'de ilk biz çektiydik değil mi? Şu elmas taktiği.
Evet, elmas taktiğini çekmiştik. E, tüccarla goblin olan.
Tüccar Goblin.
Aynen.
Allah var, biz de bir Hint yayıncıdan <laughs> gibi görmüştük zamanında. O ilki o yapmıştı çünkü Sita.
Evet.
Avrupa'da falan bilen yoktu. Biz de Türkiye'ye kopyalayıp aynısını yapmıştık.
Bunun videosu var mı internette bilmiyorum bu arada. Ama arkadaşlar gösteriyorum. Şimdi gösteriyorum Müco.
Göster taktiğimizi.
Arkadaşlar takım ligine giriyorsunuz. Takım ligine girerken ne oluyor? Takımınızı oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir takım oluşturduğunuz zaman, yani destansıya olmayan karakterleri koyduğunuz zaman size sadece bir tane destansı veriyor. O destansı da ruffs oluyor.
Evet.
Ve her oyun arkadaşlar sürekli ruffs geliyor size. Ve ruffs gelmesiyle beraber de müthiş füzyonlara ve füzyon güçlerine ulaşıyorsunuz. Yani şöyle destanslara baktığınız zaman yerini alabileceğiniz karakter yok zaten. Ya son günlerde ben bunu şeyden fark ettim Müco. Giriyorum. Ee, çok önde olmama rağmen adamla karşılaşıyorum. Adam beni kesiyor. Yani bu işte kesinlikle bir iş vardı. Çünkü niye? Bana atıyorum ben işte bana şifacı çıkıyor. Max çıkıyor. Ama adama sürekli ruffs geliyor. Sürekli ruffs geliyor. Arkadaşlar bugün bunu denemek için e, bir üç tane oyun attım. E, birazdan o oyunlara da geçeceğiz. üç oyun, üç birincilik. Şu üç oyun biraz önceki oyunlarım. Onlardan da güzel olanları göstereceğiz. E, siz bu taktik için ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın ve hemen deneyin arkadaşlar. Biliyorsunuz bu güncellemeye kadar devam edecek. Yani bu yasaklanmadan, kapatılmadan bir an önce deneyin arkadaşlar.
Yani kupa kasabildiği kadar kassınlar.
Aynen.
Zaten kanka ben bir de şurada şüphelendim. Ya şimdi genellikle dört gerçek e, oyuncu veriyor. Geriye kalan altı tane bot veriyor. Çoğunlukla oyunlar böyle.
Evet. Ya dört ya beş gerçek oyuncu oluyor.
Ya kurban olayım beş tane botu ben kesmişim.
Evet.
Yani ben bir de tüccar falan da kullanmıyoruz artık. bin elmasa ulaşmışım. Adam kasamadığı belli. üç yüz elmasta kalmış. Ben bir sürü anahtar düşürmüşüm. Botları kesmişim. Çok güçlüyüm. Lan dalıyorum adama, patates ediyor beni dakikada.
Evet.
Ya ben bunu bir türlü anlam veremedim. Ya ben niye patates ediyor, niye ediyor, niye ediyor derken işte düşüne düşüne en sonunda bunu bulabildik.
Yani evet, şöyle arkadaşlar, ha, o ekrana geçeyim de şuraya geçeyim.
Sebebi buymuş yani.
Arkadaşlar Ruffs zaten en güçlü destansı karakterlerden bir tanesi. Yani Barbar Kralı'yla belki kafa kafaya gelir dedik. Ama yani Barbar Kral'ın olmadığı yerde bir destansı destesinde Ruffs'ın önüne geçebilecek karakter yok. Ya arkadaşlar mesela destansı yükleme modunda bunun denk geldiğinizi düşünsenize yani. Sürekli Ruffs geliyor. Sürekli Ruffs geliyor. Mesela atıyorum Poco al Ruffs'la. Domuz Binci al Ruffs'la. Hepsini füzyonluyorsun.
Ya bir de destansı da şeyi bulamıyorsun. Örnek domuz binici bulamıyorsun.
Evet evet evet.
Çünkü üç tane destansı veriyor. Bunda sadece bir tane Ruffs açık olduğu için otomatikmen diğerlerini normal vermek zorunda kalıyor.
Evet, normal ve sıradan ve ender veriyor.
Poco şart örnek. Poco'yu bulamıyorduk.
Evet.
Poco'yu çok rahat bulabiliyorsun. Domuz binici şart. Çok rahat bulabiliyorsun. Madenci bana göre şart. Rahat bir şekilde bulabiliyorsun. Hatta Dynamike bana göre, bana göre şart.
Evet.
Onu da çok rahat bir şekilde bulabiliyorsun.
Ya şöyle hemen şuna da değinelim. Ee, arkadaşlar Ruffs'ın özelliklerine de e, bizim bir videomuz vardı. E, oradan izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada kostüme de hiç bakmamışım. Arkadaşlar burada füzyon karakterlerin verdiği hasarı arttırıyor. E, zaten oyunun başlarında falan füzyon yaka-, Ruffs'ı yakalarsanız bu sefer size altı sandık sonra yeni bir füzyon veriyor. Şanslı sandık veriyor. Canlarını arttırıyor. Bu acayip bir güçse yani takımın olan gücünü ikiye üçe katlıyor yani belli yerlerde. Ve bu birikebiliyor arkadaşlar. dokuz e, tane karaktere kadar birikebiliyor bu. Yani mükemmel bir yeteneği var. O yüzden Ruffs oyunlara acayip bir şey katıyor yani.
Yani aklımıza geç geldiği için üzülüyorum ben biraz ha.
Etkinlik katıyor. Aynen yani bunu niye daha önce düşünemedik? Onu şey yapıyoruz. Ama e, şu an itibariyle arkadaşlar mükemmel oldu. Bunu da sizle hemen paylaşalım istedik. Arkadaşlar bu videoda şimdi oyunlara geçeceğiz. Hem oyunları yorumlarız, e, hem de nasıl işlediğini bunun size göstermek istiyoruz. Ondan önce de arkadaşlar bu güncelleme öncesi büyük ihtimal son videomuz olur. Bundan sonraki videomuzda artık e, güncellemenin notları duyurulduğunda olur diye düşünüyorum. Çünkü konu kalmadı. Bu süre içerisinde herhangi bir sızdırılma bilgi falan olursa onları da aktarırız ama
Tabii shorts falan gelirse, bir ipucu gelirse söyleriz onu.
aynen ona göre. Bu arada şu etkinlikten de bakalım. Ee, bu akşam şeyi bitirdik. Üçüncü hedef tahtasını bitirdik. Ee, ve son artık elli milyar kaldı. Bu da tamamlanır diye düşünüyorum.
Ya kolpa zaten tamamlanmasa da tamamlandı deyip verecekler.
Ya bunu zaten geçen videoda göster söylemiştik değil mi canım?
<laughs> Biz söyledik zaten bunu.
Aynen. O zaman oyunlara geçelim mi yavaştan?
Hemen geçelim. Hatta şu comeback olan, ben kenarda izlediğim için biliyorum.
Evet. Arkadaşlar e, şimdi bu şeyi e, Elmas Kazanı Canavar Dostlar oyununu açacağım. E, bu oyun arkadaşlar yani ne kadar kötü oynanırsa eğer, ne kadar kötü oynansa da daha doğrusu Ruffs'ınız olunca nasıl iş yapıyorsunuz?
Yani.
Bunu göstermelik bir oyun oldu yani gerçekten.
Tabii oyunun da etkisi var. Yani şöyle, oyun geri kalanlara hakikaten e, toparlanması için bayağı bir destekliyor.
Evet.
Onu da görmüş oluruz.
O zaman bir yandan da oyunumuzu başlatalım.
Aslında kötü bir şey ya. Yani adam geri düşmüş kardeşim. Bana ne, ben öndeyim.
Şimdi burada e, Bildiğiniz arkadaşlar gayet kötü başlıyorum. El de kötü geliyor. E, bu benim oyunumdan bir kesit. E, Colt'la başlıyorum. Normalde Colt bu arada e, Goblin oyununa başlamada bence etkili oluyor. Müco, sen nasıl düşünüyorsun? Yani Barbar'a göre daha iyi etkili oluyor diye düşünüyorum ben Colt.
Yani ben botlara biraz fazla musallat olduğum için hızlı bir şekilde ben genellikle yine barbar başlıyorum ya.
Evet. Ya ben de Barbar başlıyorum ama Colt da burada çok etkili oluyor. Bu şey sürekli vuruyor ya, daha çok elmas düşürmeni sağlıyor.
Tabii.
Bu arada madenci geliyor. Hani o da şey için alıyorum burada. Bir an önce şey öldüreyim diye. Bot falan çıkarsa onları zıplatmak iyi oluyor. Ardından hemen Ruffs'ımız geliyor zaten. Ruffs'ın burada Colt'ları şey yapmasını bekliyordum ben, yükseltmesini. Colt'tan birini yükseltir diye.
Yok. Ben o konuda eminim. Yani şöyle iki tane şampiyon varsa tekli olanı yapıyor kesinlikle.
Anladım.
Şimdi iki Colt'un olduğu için mecbur orada direkt madenci yapıyor.
Anladım. Aynen. Diğer arkadaşlar da yine bayağı kasmış. Burada Poco'yu alıyorum çünkü can bayağı artık şeye düşüyor. Oradan merkeze de girmeye çalıştım. Merkeze de sokmadılar beni. Devamında da Barbarımı da alıyorum. Yani sizin anlayacağınız şu an füzyon yapamadım doğru düzgün.
Ha.
El kötü gitti. Mesela orada adama dalıyorum mesela. Ama şeyim, güçsüzüm yani.
İşte barbar olmamasının en büyük sıkıntısı bu. Yani barbar şart ya.
Evet. Evet. Barbar olmamasının sıkıntısı.
Barbar, Poco gerçekten şart.
Mesela şey bot bu arada bot Colt bota da şey botlara da çok iyi vuruyor. Yani Colt, Colt, Colt'un aynen ultimate hasarı gerçekten güzel.
Colt'un güzel canım, hasarı Allah var yani. Ama bir barbar değil. Hala.
Barbar değil. Ya şöyle daha kırılgan olduğu için bir barbar değil. Ve burada arkadaşlar füzyon Ruffs'ımız geliyor ve takımı toparlıyor. Ben şu an itibariyle diyorum ki benim sıkıntım olmaz. Bir tek koşucu ihtiyacım var şu an. Onun da iki dakikanın altına düşmesini bekliyorum bu aralar. Ama tabii her şey istediğimiz gibi gitmiyor. Ben şu an dedim ki ben okeyim ya, benim önüme kimse çıkamaz dedim.
<laughs>
Burada merkezde de tabii tabii merkezde iyi alıyorum ya.
Aslında bak şurada merkezi falan da sen toplamışsın.
Çok güzel alıyorum. Bak şey altınıma baksana, daha sandıkları açmadım. Bunu sandığa dönüştürmem lazımdı. Dönüştürmedim. Ve sandığa dönüştürmeden adama dalıyorum. Adamı güçsüz görüyorum ve adam beni mahvediyor burada. Yani bildiğin mahvetmiş. Baksana.
Yalnız iyi kaçmış kanka.
Aynen. Bak <laughs> bir tane Dynamic'im kaldı. Şu an üç tane şeyim oldu.
O, o nasıl ölmedi ben hala onu hayret ediyorum.
Aynen o orada kaldı.
Aa,
Burada şansım yaver gidiyor. Poco'yu erken buluyorum. Poco'yu erken buluyorum. Bu sandıkta da neyi buluyorum? Evet, domuz binciyi buluyorum. Böylelikle benim toparlama fırsatım oluyor kanka.
yine değil yani o özellikle o sana vuran adam falan zor bir ihtimaldi kanka orada ya.
Evet evet.
Ki hala güçlü adamlar, hala güçlü kanka.
Kesinlikle oradan ben iyi çıktım yani. Aynen aynen. Bayağı güçlüler. Ya bu oyunun dönmesi gerçekten farklı bir olay oluyor yani.
Ya biraz da pozisyon alma falan, ben gerçi biraz sonunu bildiğim için.
Evet evet, onun da etkisi var. Şimdi artık arkadaşlar rafslarımız gelmeye başladı ve rafslarımızı toparlıyoruz. Bu arada adamlar güçlü ama merkez toplamada bir sıkıntıları var yani. Arkadaşlar her dakika başında merkezden daha çok çıkıyor bu modda.
Ya şimdi şöyle kanka, kimse de girmeye korkuyor. Şimdi arkadan önden bir girseler senin artık kaybedecek bir şey olmadığı için sen dönüyorsun.
Evet. Aynen öyle. Kanka bak burada mesela yine kaçıyorum. Tam sandık açarken saldırdı bana. Bu arada kişilerin en zayıf noktası sandık açarken arkadaşlar. Sandık açarken ve ben burada artık piyasaya giriyorum yani.
Üü, güzel hasar. De bir zahmet olsun, o kadar madencim var bir de.
Aynen. Hem madencim var hem de bunlar Ruffs'la beraber güçlü. Bir de oraya giriyorum. Adam küçültme attı. Çok etkili bir büyü. Burada da küçültme bitsin diye bekliyorum ama yine erken dalıyorum mesela. Tekrar çıkıyorum. Bu da önemli. Küçültme büyüsünün altında savaşmayın arkadaşlar. Küçültme büyüsü. Tam bura işte benim yerim oluyor artık.
Çok güzel pozisyon alıyorsun kanka.
Aynen.
Çok güzel.
Burada giriyorum baba. Tam böyle şey. Ne etliye ne sütlüye ama hepsinden ekmek yiyorum yani.
Kanka ben buna tam bir adi dalışı diyorum. Ben ben, ben böyle iki kişiye savaşırken kenardan gelenlere nefret ediyorum.
<laughs> Değil mi? Kanka çok koyuyor o ya. Tamam mı? İki kişinin arasında kalıyorsun.
Ya bir de madencisin, zıplatıyorsun, adamları da çıkarmıyorsun. Çıkamıyorlar da savaştan.
Aynen aynen.
Kaçamıyorlar da, çok kötü bir şey ya.
Yani bakın arkadaşlar ne kadar kötü başladığımız bir savaşın e, dönüşü bu şekilde oluyor. Çünkü Ruffs var. Ruffs karakterleri aşırı güçlendiriyor yani. Diğer videomuza geçelim mi bu arada?
Geçelim bir daha oyunu izletelim.
Tamam, izletelim.
İzlemek isteyenlere.
O zaman geçiyorum. Diğer oyunumuzda biraz önce açtığım oyundu. Canavar Dostlar oyunu. Bu daha az aksiyonlu geçiyor arkadaşlar. Bunda çünkü şey yok. E, madenciyi bulamıyorum. Madenci bulmadığım kaç, adamlar benden kaçıyor yani. Ya burada zaten amaç şu. E, siz çok daha iyi oyunlar çıkartacaksınızdır. Amaç şu. Ruffs'ın ne kadar çok geldiğini göstermek.
Aa, ilk şeyden gelmiş kanka.
İlk sandıktan geldi aynen.
İlk sound'dan gelmiş direkt ya.
Evet evet. Yani gayet mükemmel bir başlangıç. Bir de dediğim gibi benim de ilk oyunlarımdı Ruffs'la beraber şaşırdım yani. Böyle bir şey, böyle bir yükseliş görmedim yani daha önce.
Ya çünkü öğlen bana sordun bu onu dene dedin.
Evet.
Ben sana dedim zaten. Kanka kesinlikle tutuyor. Çok hızlı bir şekilde Ruffs geliyor diye. Yani aslında normal zamanda da veriyor kanka.
Evet evet.
Örnek ikinci, üçüncü turda da bazen destansı veriyor ama şöyle altın e, sandıkların altın miktarını çok kötü arttırdığı için ben genellikle almıyordum.
Ama Ruffs başka bir seviye işte.
Ya Ruffs'ı her türlü alıyorsun.
Ruffs zaten füzyon yapıyor yani.
Ya ben Barbar Kral olduğu dönem bile almıyordum. Çekiniyordum.
Evet evet.
Çünkü altınlar gerçekten yükseldiği zaman
Altını arttırdığı zaman ileriye gidemiyorsun yani.
ileri gidemiyorsun bu sefer. elli altına kadar çıkıyor. Perişanlık. Füzyonlayamadığın için oyun kilitleniyor.
Kilitleniyor. Aynen. Hemen mesela botumuzu şurada temizliyoruz. Bir de işte Ruffs şey füzyonları güçlendiriyor. Domuz binciyi erken buluyorum. Bu elde mesela çok güzel geliyor. Ruffs füzyon geliyor. Yani takım komple toparladı yani şu an. Botlar modlar anında. Botları da bu arada kesmek değil, seri kesmek önemli. Hızlıca kesip aradan bir an önce çıkartmak önemli yani.
Burada bir barbar daha alıyorum. Barbarları da füzyonlayıp ondan sonra keseceğim.
Bence adamlar girmeye çekinmiş biraz.
Evet evet o da var yani.
Ya şu kadar kalabalık adam görsem ben de girmeye çekinirim işin gerçeği.
Tabii canım ya, o iş öyle. Normalde ben elmas kazandım da elmas falan topla bak mesela. Oraya yanaşıyorum hemen adam geri çekiliyor. Zaten şeyim yok. Max, Max falan da almadığım için.
Bu arada kaç bot kestin? Millet botu da kesmiş. Botların çoğunu diğer çocuklar kesmiş aslında.
Evet ben iki mi kestim bu? Üç tane mi kestim?
İki kestin. Hani altı tane bot oluyor.
Ben...
Diğerlerini onlar kesmiş örnek.
Evet evet.
Yani onlar da kötü güçlü olmaması lazım. Ama ona rağmen gelemiyorlar.
Ama Ruffs başka bir şey yani.
Yani geliyorlar, seni gördükten sonra genellikle tüyüyorlar.
<laughs> Aynen orada olduğu gibi yani.
<laughs>
Ya baba zaten şöyle Ruffs'ın olduğu turlarda ben ya bir adamda Ruffs'ı görüyorsam o adamdan uzak duruyorum yani.
Peki biz videoyu yayınladıktan sonra herkes taktiğimizi görünce ne olacak kanka?
Herkes öyle oynayacak.
<laughs> Başımıza bela aldık durduk yere.
Aynen.
<laughs>
Herkes Ruffs'la oynayacak. Son yedi gün böyle oynayacak artık herkes ya. Yapacak bir şey yok yani.
Ya bizi takip etmeyenler öğrenemez gerçi.
Bizi takip ederseniz arkadaşlar bu tarz bilgilerden ilk sizin haberiniz olur. Burada şanssızlığa bürünüyor mesela. Domuz binici geldi. Çevirdim. Bu sefer Goblin geldi. Yani Ruffs'ımız yine akıyor geliyor. Ya burada koşamıyorum. Madencim de olmadığı için zıplatıp yerlerine de sabitliyorum.
Değil mi? Madenci mi kaçırdım? Bana mı öyle geldi?
Kaçırmadım herhalde ya. Bilemedim ki yani tam hatırlayamadım ama yani eğer Ruffs varsa Ruffs almışımdır yani.
Ruffs aldın herhalde. Bana, bana öyle geldi.
Olabilir olabilir. Ruffs alasım var şimdi. Ruffs öyle her zaman gelmiyordu.
Ha bu ilk denemeydi değil mi?
Evet evet bu ilk denemeydi.
Zaten üç tane oynadıydık.
Evet evet.
Aynen bu ilk deneme olduğu için Ruffs'ın heyecanına kapıldık aslında.
Bu ilk deneme. Tabii canım.
Orada şey de yani Ruffs her türlü gelir diye madenci almak lazım yakalamak için ama
Tabii canım. Ruffs'ı, Ruffs'ın bu şekilde geleceğini bilsem. Baksana kaç tane Ruffs geldi ondan sonra. Burada mesela patlatıyor beni. Madencisi var çünkü. Ama dediğim gibi yani önemli olan burada benim birinciliğe oynamam. Merkezi tutuyorum zaten.
ya merkezi gelen yok baksana ya.
Aynen öyle, merkeze gelen yok. Kenarlarda takılıyorlar. E zaten merkezi tutarsan, özellikle lav haritasında merkezi tutarsan yani merkez süper bir şey veriyor. Süper bir elmas veriyor.
Diğerleri hak gerçekten yok ya. Nerede bu adamlar ya?
Yok ya adamlar bak şurada bir dalmışlar birbirlerine.
Aha.
Hafif yanaşıyorum, orada birine vuruyorum herhalde. Yok ondan sonra.
Kanka tabii direkt almak da sıkıntı. Bu sefer arada kalma meselesi var.
Tabii canım o da var.
Sen bize şey olmadan güvenmiyorsun. Madenci olmadan.
Madenci evet, madenciliğe çok alıştım.
Ya gerçekten madenci olmadan da girilmiyor ya.
Kanka girilmiyor ya. Yani o şey verimi alamıyorsun yani.
Çünkü ilk hamlede seni zıplatınca zaten bir iki adam düşünce adam Poco ile can doldurmaya başlıyor.
Evet. Ya bazen adamdan çok güçlü oluyorum Müjo, tamam mı? Adam madenci gidiyor geliyor gidiyor geliyor beni pat şey yapıyor ya. Rahatsız ediyor yani.
Yani güzel oynayanlar var gerçekten.
Evet, madenciyi çok iyi kullananlar da var.
Yani bu oyun aslında çok e, ahım şahım atraksiyonu geçmemiş ama en azından videonun amacını çok güzel açıklamış. Hatta diğerinden daha fazla göstermiş.
Evet. Evet.
Sürekli Ruffs gel.
Sürekli Poco. Evet, sürekli Ruffs geliyor.
Sürekli Ruffs.
Pardon, Poco diyorum. Sürekli Ruffs geliyor. Arkadaşlar bunu deneyin. Mükemmel bir taktik. Ee, umarım sizlere de yardımcı olur. O zaman videoyu kapatalım Müco. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Swagger down the street with Red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!